Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz kızlar?
Bulmaca oynuyoruz.
Evet, şimdi taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim ebe olacak?
Makas. Tak.
Evet.
Kırdı.
Tekrar taş kağıt makas.
Tak. Kesti. Tak.
Evet. Sen ne yaptın? Kim kazandı?
Ben kağıt yaptım. Songül makas yaptı. Taş yaptı.
Tamam, tekrar yapıyoruz o zaman. Taş kağıt makas.
Makas. Kırıyor.
Songül ikinizi de kırıyor. Songül kazandı. Şimdi sıra ikinize. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Kader kazandı. Ebe Fatma. Şimdi Fatma bir renk söyleyeceksiniz. Kızlar siz de koşup o rengi bulacaksınız. Tamam mı? Sizi ebeleyecek. Evet, Fatma bir renk söylüyor.
Evet, bakayım bakalım. Yeşil. Hayır, ben kırmızı.
Sen söylemeyeceksin. Fatma söyleyecek.
Hayır, dur bekle.
Hadi.
Pembe.
Pembe. Pembe, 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 pembe. Koşun kızlar, pembe rengi bulun. Evet, buldular. Songül pembe rengi bul, bul Songül. Evet, o da buldu.
Kırıldı telefon mesela.
Tamam, tuttu, yakaladı.
Mesela orada gitti.
Şimdi bir renk daha söylüyorsun.
Gri. Gri.
Gri. Koşun kızlar, koşun, koşun, koşun. Bak gri, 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 gri. Evet Songül yakala, Songül, Songül.
Gri.
Fatma ebelesene Fatma. Evet Fatma, bir renk daha söyle bakalım. Evet Fatma bir renk daha söylüyor.
Sarı.
Sarı. Koş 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 koş.
Evet.
Evet Songül ebelendi. Bu sefer Songül bir renk söyleyecek. Kader sarı yakalamıştı arkadaşlar.
Evet. Sarı. Siyah.
Siyah. Koşun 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 Songül ebele onları Songül. Evet Kader. Songül koş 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 Fatma'yı ebele. Hayır o siyah değil, olmaz o. Ebele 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 Fatma'yı. Evet Fatma'yı. Evet tamam, yakaladı. Tamam. Hadi gel bakalım Songül, bir renk daha söyleyeceksin.
Sen söyle. Beyaz.
Evet beyaz. Koş Songül, sen onları yakalayacaksın. Koş, sen onları kovalayacaksın.
Buldum ben.
Tamam buldular. Hadi gelin.
Ben
Songül hadi bir renk daha söyle. Bir renk daha söyle bakalım. Gri.
Ne gri?
Tekrar gri söyledi. Hadi koş. Evet yakaladı. Hadi gel bakalım.
Ben yakaladım ama.
Şimdi bir renk daha söyleyecek Songül.
Ama arkadaşlar elimi sokamazdım zaten. Mavi.
Mavi. Koşun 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 koşun.
Mavi.
<laughs> Evet.
Göremedim.
Tamam. Bir renk daha Songül söyle.
Mavi.
Evet. Mor. Koş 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 koş. Songül yakala onları. Songül yakala. Koş koş Fatma'yı yakala. Fatma'yı yakala Songül. Koş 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 Fatma'yı yakala. Fatma mor rengi bulamadı. Evet. Fatma mor. Fatma mor. <laughs> Evet. Hadi Songül gel bir renk daha söyle bakalım.
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Nerede var?
Evet. Koş koş koş.
Yeşil.
Songül, Songül koş yakala onları. Koş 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 koş.
Yeşil yeşil.
Koş koş. Evet. Kader ebelendi. Şimdi Kader sıra sende. Kader bir renk söyleyecek. <laughs>
Mor.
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 Songül koş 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 koş. Evet Songül, evet Songül de buldu.
Yakaladım.
<laughs> Evet Fatma da yakaladı.
Yakaladım. Yakaladım.
Evet hadi şimdi bir renk daha söyleyeceksin. Evet Kader.
Mikrofonumuz. Mavi.
Koş mavi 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 mavi.
Mavi.
<laughs> Evet Songül ebe oldu. Gel bakalım Songül. Evet Songül bir renk söyle bakalım. Sarı. Evet Songül yakala onları. Songül kovala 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 kovala. Evet Songül kovala kovala. Kader ebe. <laughs> Evet şimdi.
Hadi
Evet Maşa sarı doğru söylüyor Songül.
Anne. Kahverengi.
Evet kahverengi Songül yakaladı. Evet Fatma <laughs> mesela Fatma burada kahverengi vardı.
Var o.
<laughs> Tokan da kahverengi hem.
Bakayım.
<laughs> Evet şimdi ebe Fatma.
O. Manur.
Evet hadi bakalım Fatma bir renk söyle.
Lacivert.
Koşun yakalayın yakalayın yakalayın. Bak orada var Songül Songül Songül. Evet evet evet.
Lan o yeşil.
<laughs> Songül o turuncu, Songül o turuncu.
Lan
Bak burada var. <laughs> Evet hadi Kader hadi.
mavinin sonu.
<laughs> Evet. Hadi Kader hadi Kader hadi Kader. Kader pantolonda var Kader.
Hayır.
Hayır o mavi, o normal mavi ebe Kader. <laughs> Bak bu lacivert.
Lacivert.
Ve Songül'ün üstündeki elbise lacivert.
Kızım bu mavi.
O mavi.
Abi ben
Evet şimdi Kader ebe. Kader hadi bir renk söyle.
beyaz.
Hadi Songül beyaz, Songül beyaz, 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 beyaz.
Beyaz.
Evet Fatma. <laughs> Fatma aklın nereye gitti? <laughs> Şimdi sıra Fatma'da evet.
O düşünüyor. Ha.
Hadi Fatma bakalım sen bir renk söyle.
Vay.
Evet Fatma hadi bir renk daha söyle bakalım.
Kırmızı.
Koşun kızlar, kırmızı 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 kırmızı. Evet Songül buldu. Evet ebe Kader oldu.
Evet, bakın arkadaşlar Songül buldu.
Uçuyorum arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet, Kader şimdi bir renk söyleyecek. Hadi bakalım Kader.
Ay, rengi. Rengi.
Ne rengi? Ten rengi.
Aha, aha tenrengi.
Evet.
Aha bu tenrengi.
Evet, her kendi teninizi ellerseniz yine oldu.
Aha.
Evet. Şimdi başka bir renk söyle.
Hemen buraya bak. Turuncu.
Turuncu, koşun kızlar, koş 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 koş.
Pembe.
Fatma ebe, tamam. <laughs> Evet, Songül buldu. Evet Fatma, hadi sıra sende.
<laughs> Arada kaldım arkadaşlar. Evet. Kahverengi.
Hadi koş koş koş, kahverengi kahverengi kahverengi. Hadi Songül Songül, hadi yakala, koş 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 koş. Songül, evet, Fatma ebelendi. Songül ebelendi. Songül Songül. Evet, Songül ebe şimdi.
Arkadaşlar hiç bulamadım ama oldu.
<laughs> Evet.
Böyle benim.
Hadi Songül bir renk söyle. Pembe. Koş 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 koş. Evet, Kader buldu. Fatma'yı kovala. Fatma'yı Songül Songül Fatma'yı kovala. Evet Songül. Fatma ebe.
Siyah.
Evet, siyah dedi. Koş koşun kızlar, koş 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 koş.
Evet.
Kime beledin?
Songül'e.
Songül, Songül seni beledi.
Sonradan elmedi.
Hadi Songül bir renk söyle bakalım.
Beyaz.
Evet, beyaz. Evet, hadi Kader'i yakala, koş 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 koş, Kaderi yakala. Kaderi yakala, Kaderi yakala, koş koş böyle Songül yakalasana. Koş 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 koş. Evet evet.
Aa, arkadaşlar bu ne?
Evet Kader, sıra sende, sen bir renk söyleyeceksin.
Arkadaşlar bakın çıktım buraya. Boyum 1 metreden uzun oldu.
Evet.
Aa böyle kapalı yeşil.
Evet, koyu yeşil. Hadi kızlar yakala yakala.
Evet.
Evet, Songül ebe oldu. Eğlendiniz mi çocuklar?
Evet.
<laughs> Çok yorulmuşsunuz. Çok eğlendik değil mi?
Evet.
İnşallah arkadaşlarınız da beğenmiştir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, paylaşmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.